Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere teknik analizde patlama yapabilecek üç tane şirketten bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi Yatırımın Gücü kanalında arkadaşlar sizlere elimizden geldiğince farklı içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Bu içeriklerden bir tanesi de tabii teknik analiz seven arkadaşlarımız için. Burada yabancı hisse senetlerinden bahsedeceğim. Gerçekten potansiyelini gördüm. Teknik analizde destek ve direnç seviyelerini belirleyeceğimiz üç tane kaliteli, hacimli şirketi konuşacağız. Zaten sizler de bu şirketi yakından takip ediyor ve biliyorsunuz. Biliyorsunuz ben teknik analizde elimden geldiğince yan tahta şirketlerden uzak duruyorum. Yani hacimsiz, ne olduğu tam olarak belli olmayan çok fazla ne diyelim volatilitenin olduğu şirketlerden uzak duruyoruz. İlk şirketimiz hepinizin de yakından takip ettiği ve bildiği megacap şirketlerden olan Microsoft. Biliyorsunuz Microsoft çok farklı sektörlerde iş yapan büyük şirketlerden bir tanesi. Yazılım alanından tutun da arkadaşlar yapay zekaya kadar, bulut bilişim, bulut bilişime kadar çok farklı sektörde ilerliyor. Peki teknik analizine bakacak olursak daha önce ben sizlere Microsoft'un biliyorsunuz temel analizini anlatmıştım. Burada da sizlere teknik analizini anlatırken, yani o video içerisinde de kısmen de olsa birazcık değinmiştik. Notlar verdim. Birinci kademe orta şiddetli alım ve ikinci kademe alım bölgesi de, yani iki yüz yetmiş üç dolar ve daha da aşağısı olan iki yüz yirmi dört dolarlara gelirse buralardan ben kendim de bu şirketi toplayacağımı söylemiştim. İlk önce şunu söyleyelim. Bakın bu teknik analiz kısmında formasyonların tamamı kesin çalışacak diye bir kayda yok. Özellikle bunu belirtmek istiyorum ve burada olduğu fiyatta gerçekten biraz daha pahalı şirketten bahsediyoruz değerleme olarak. Yalnız haftalık grafiğine baktığım zaman haftalık grafiğinde bir ne, ne görüyorum? Çanak kulp formasyonu görüyoruz. üç yüz elli bir dolar üzerinde gerçekten haftalık olarak güzel bir mum çıkarmayı başardı ve bu formasyon eğer olur da çalışırsa hedef fiyat olarak ortalama yüzde otuz yüzde kırklık dolar bazında sizlere kazanç verecek olan dört yüz seksen dolar seviyelerine kadar gidebilir. Dediğim gibi kesin kaydı olarak çalışacak diye mi diyemeyiz arkadaşlar. üç yüz elli bir dolar altında kaldığı sürece de ilk destek seviyemiz üç yüz on altı dolar seviyesi. Daha da sert bir düşüş olursa, yani globalde ve Amerika'da riskler daha da artmaya başlarsa iki yüz yetmiş üç dolar, yine söylüyorum, benim uzun vadede Microsoft için alacağım ilk birinci kademe orta şiddetli alım yeri olacak. Buranın da tabii kaybedilmesiyle beraber ikinci kademe alım bölgesini bakın hiç değiştirmedim. Her zaman için ne diyoruz? Teknik analizde yapsanız, temel analizde yapsanız bir şeyde arkadaşlar disiplinli olmanızda fayda var ve özellikle teknik analizde fiyatlara siz gitmeyin. Bırakın fiyatlar sizin belirlediğiniz yerlere gelsin. Dediğim gibi Tekrar isterseniz hemen hızlıca toparlayacak olursak Microsoft'un haftalık grafiği benim çok hoşuma gitti. dört yüz, dört yüz seksen dolar hedefim var. üç yüz elli bir dolar üzerinde bir retest yapıp tekrar üç yüz elli biri deneyip yani yukarıya kendisini atarsa hacimle beraber ve endeksleri de yakından takip ederek ne yapabiliriz? Bunu onaylayabiliriz ve dört yüz seksen dolar hedefini bulabiliriz diyorum ve şunu da belirtmek istiyorum. Bazen arkadaşlar teknik analizde de temel analizde de hani derler ya bir şirketin değeri şu olması gerekirken iki katı üç katı gitmiş. İşte elinizde olmayan sebeplerden rasyonellikten uzak kalabiliyoruz. Burada da Nvidia gibi Microsoft şu anki durumundan pahalı da olsa dört yüz seksen dolarlara kadar gidebilecek bir şirket. üç yüz elli bir dolar seviyesini takip ediyoruz. üç yüz on altı dolar seviyesi ilk destek seviyemiz. Altında da demin de ifade ettiğim gibi iki yüz yetmiş üç ve iki yüz yirmi yedi dolar seviyeler benim spot olarak uzun vadede alacağım, e, hi-, e, seviyelerden bir tanesi diyebilirim. İsterseniz gelin hep beraber ikinci şirketimiz olan özellikle kripto sektöründe ve C E O'suyla, e, tanınan MicroStrategy arkadaşlar. MicroStrategy'de de bakın, e, yine haftalık grafiğine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Burada da bir çanak kulp formasyonu var ve o da uzun süredir, hatta iki bin yirmi birden beri bakın gelen, e, desteğini, iki bin yirmi birden beri gelen düşen yapısını ne yaptı? Kırmayı başardı ve bizim daha önce de belirlediğimiz dört yüz yetmiş yedi dolar üzerinde haftalık en azından günlüğe baktığımızda günlük kapanışlar yapmayı başarmış bir şirket. Peki şunu da söyleyelim, yine MicroStrategy'de Microsoft gibi biraz diğer, e, kripto sektöründe iş yapan şirketlere göre çok pahalı bir durumda. Ancak elinde bulundurmuş olduğu Bitcoin'lerden dolayı bir milyar dolarlık net bir kardan bahsediliyor. Burada da yine bu formasyonun çalışılmasıyla beraber sekiz yüz dört dolar seviyesi, yani ortalama sizlere dolar bazında yüzde elli beşlik yüzde altmışlık bir kazanç, e, seviyesi diyebiliriz. Kesin çalışacak diye bir kayda yok. dört yüz yetmiş yedi dolar altı kapanışlarda haftalık olarak ve günlük olarak bunları, bu seviyeyi takip edebilirsiniz. üç yüz altmış yedi dolar ilk destek seviyemiz, iki yüz altmış sekiz dolar ise ikinci destek seviyemiz olarak çalışacaktır. Burada neye bakacaksınız? Dediğim gibi bakın dört yüz yetmiş yedi dolar üzerinde günlük kapanış ve retest'e bakacağız. Bitcoin'de özellikle fiyat hareketlerini kontrol etmeniz gerek. Hani Nasdaq S and P düşse dahi Bitcoin'deki yükselişler arkadaşlar özellikle bu şirketleri pozitif etkileyebiliyor. Yani Coinbase gibi mesela Nasdaq'ta listeli olan, e, şirket Nasdaq düşse bile ne yapıyor? Bitcoin otuz sekiz bin kırk bin dolarlara giderken isterseniz bu durumdan ne yapıyor? Pozitif etkileniyor. MicroStrategy'de elindeki Bitcoin'lerden dolayı endeksle yakından ilintili, ancak Bitcoin'deki sert yükselişler diğer şirketler düşerken bu şirketleri ön plana çıkarabiliyor. Bunu da özellikle ben listeme almak istedim. Diğer şirketimiz ise daha önce çok fazla bahsetmedim. Yalnız ona yakın bir şirketi konuşmuştuk. Siber güvenlik şirketlerinden olan Zscaler arkadaşlar. Zscaler'da da gerçekten güçlü bir ivme olduğunu görüyorsunuz. Kendisi de uzun süredir iki bin yirmi birden beri düşen yapısını bozmayı başardı. Burada da yakından takip edeceğimiz seviyeler bakın yüz altmış üç dolar seviyeleri. E, siber güvenlik şirketlerini temel analizini portföy halinde ben size anlatmıştım. Burada Zscaler'a yer vermemiştim. Özellikle bu şirketi de anlatmak istedim. Gerçekten bilançosuyla, yaptığı işlerle güçlü şirketlerden bir tanesi. Teknik analizine biraz daha detaylı bakacak olursak yüz altmış üç dolar ilk destek seviyemiz, ikinci destek seviyemiz de yüz kırk dört dolar. Burada ilk direnç seviyesi olarak arkadaşlar bizim yakından takip edeceğimiz seviye yüz doksan sekiz dolar seviyesi. Ben şunu söylüyorum, özellikle beğendiğim, e, sektörlerden bir tanesi olan siber güvenlik sektöründe gerçekten çok kaliteli şirketler var ve bu şirketlerin önünün orta ve uzun vadede hep açık olduğunu düşünüyorum. Sonuçta teknoloji geliştiği sürece arkadaşlar onları koruyan, e, polis diyebileceğimiz bu şirketlerin önünün de tabii ki açık olması gayet normal. İnsanoğlu teknolojiyi geliştirdikçe bizlerin de, bizlerin de güvenmesi gereken ortam oluşması için bu şirketlere ne yapıyorsunuz? Şirket de olsak, birey de olsak yatırım yapıyoruz ve yaptıkları ürünleri kullanmaya devam edeceğiz. iki yüz dolar üzerinde arkadaşlar, yüz doksan sekiz dolar üzerinde yeni zirvelere doğru hareket edebilir. iki bin yirmi dörtteki Fed'in faiz indirimiyle beraber ve sektörün de büyümesiyle ben Zscaler'ın da teknik analiz anlamda şu an pozitif olduğunu düşünüyorum ve gerçekten hacim olarak güçlü şirketlerden bir tanesi. Sizler de bu şirketi yakın takip listenize teknik anlamda alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.